Tansiyonun hala yüksek teyzem.
Anneciğim, tamam bak ben de çok üzüldüm. Ama yani Allah beterinden saklasın, sağlıkları yerinde olsun, yine olur bebekleri.
Hayırlısı kızım. Önce Azra bir kendine gelsin. Kim bilir ne haldedir. İnsan hasta haliyle hastaneyi bırakıp kendini dışarı atmaz ki.
Ama Cenk'i çağırıp konuşmak istediğine göre sakinleşmiş demek ki biraz daha. Öyle değil mi Şirin? Sen daha iyi bilirsin.
Ya ablam haklı. Tabii ilk duyduğunda şok etkisi yaratmıştır. Yani başta kabullenememesi çok normal. Gerçi ikisi için de çok ağır bir durum bu. Biz mümkün olduğunca, yani elimizden geldiğince onlara yardımcı olmamız lazım.
Herkes kendi üzüntüsünü içine gömecek. Kendimizi düşünecek, ah edecek vakit değil. Azra'yı ayağa kaldıracağız, ona şifa olacağız. E, Cenk'in de toparlanması lazım. O da çocuğunu kaybetti. Toparlansın ki karısına destek olsun.
Teyzem doğru söylüyor. Ya ikisinin de şu anda yardımımıza çok ihtiyacı var.
Peki ne yapalım, o bebek eşyalarını falan toplayalım mı, kaldıralım mı?
Hiçbir şeye dokunmayın, ellemeyin kızım. Nasıl isterlerse öyle yapsınlar. Acılarını da yaşamaları lazım. Yas tutmadan olmaz. Sonra çıkar acısı.
Bence de biz karışmayalım abla.
Tamam. Siz bilirsiniz nasıl isterseniz.
Sağ olun ikinize de. Hadi ben biraz dinleneyim.
Tamam anne.
Ben yine gelirim teyzem.